Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kadıköy'e gezdireceğim sizi. Hadi başlayalım. İşte Kadıköy sokağı böyle geçiyoruz. Gidiyoruz. İnsanlar var işte. Geçiyoruz. Reklam var. Bu ne? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Bir şey oluyor şu an. Ne kalabalıkmış. Şimdi bizim
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Starbucks.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Ne oldu orada? Tamam tamam.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Yay Starbucks. Bu ne ya?
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Evet anladık. Lütfen yeşil ışığın yeşil
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
dalga geçiyorsun değil mi?
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin. Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Ne yazıyor orada? İmak kibir. Kibir, kibir gibi.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını
Kibir gibi. Mavi var, mavi mağazası, mavi, mavi.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Mavi, mavi. Aa, sen benimle dalga geçiyorsun değil mi? Aa, Türkiye İş Bankası.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını
Türkiye! Ne oluyor? Evet, karşıya geçtik şu an. Allah bismillah. Neler oluyor? Burada lan var görüyorsunuz. Az önce gösterdiğim Starbucks. Melçe ailesi ister sıcak ister soğuk istersen de çilek. Çilek ne alaka? İşte soğukla sı sıcakı anladım da. Çilek. Evet bizim meşhur donatçıya gidiyoruz. Bu ne ya? Döner. Döner reis. Dönerci reis. Hala gidiyor şu an.
Bekleyemiyorsun ya.
Ne? Aa, cami. Cami. Şu an yürüdüğüm için pek net de çekemiyorum. O kadar iyi de çekemiyorum. Azıcık şey de çekemiyorum. Kötü de çekemiyorum ama orta bir seviye işte. Evet, herkesin geldiği. Neyse boş verin. Konudan sapmayayım ben. Yeah. Ha bu değil, bu değil pardon. Şu işte. Bu bu.
Dur. Yeter. Bu sefer korktuğum şey olacak. Halacığım ısırma. Dur. Oh yes. Şu an bekliyoruz. Evet, sesi kapatabilirsiniz. Sesi kapatın, sesi kapatın, sesi kapatın. Sesi kapatın. Sesini lütfen kapatın. Evet, sesi kapatın. Sesi kapattınız değil mi?
Bir tane yetmez ama bir tane daha
Ben niye konuşuyorum? Sesi kapatın.
Şöyle durdurabil tekrar.
Ya içinde pembe bir şey var. Ha, jöle.
Bir daha çek, çekmemiş.
Ne? Arkadaşlar e, şu an şimdi e, asıl şey konuma geleyim. Ben neydi? Aa, kedi kimse tamam cevap ver. Hı hı. Bahsettiğim kırmızı jöle bu işte. Şurada görüyorsunuz. Evet, biz yürümeye devam edelim. Dedim baba.
Önüme kırma.
Hı hı. Ne kalabalık. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu an lütfen sesi kesin. Lütfen sesi kesin. Ben bu sesi duymak istemezsin. Ben de istedim. Lan lan lan. Köpek. Köpüş. Küçük küçük. Köpüş kameraya çıkmak istiyor. Maalesef köpüş. Ben şu an hala izliyorum.
Hı.
La.
Evet arkadaşlar, şey şimdi kaldığımız yerden biz birkaç şey kestik ama yani duraklattık videoyu. Şimdi size büyük bir sürprizim var. Arkada ama göstermeyeceğim çünkü adı üstünde sürpriz. Ve son üç, iki, bir. Sara işte sürprizim. Balon kafe. Ben içine gir...
Sayın yolcularımız, Turyol Beşiktaş seferimiz yedi dakika sonra hareket edecektir.
Anladık. Ee, şey neydi? Ben içine girdim. Yani ilk defa girdiğimi sanmayın. Ee, içi çok güzel, böyle sahil kenarı var. Salep falan var. İçinde böyle çok güzel şeyler var.
Aa gidiyoruz oğlum, gel gel.
Ee, şimdi içine giriyoruz. Size göre. Annem şu kısım çok güzelmiş. İşte içeri. Vay be, deniz kenarı. Martı. Aa martı. Martı. Ne yapıyorsun orada? Tamam.
Yemin ediyorum.
Şu kısma bakarsanız gelmez sadece. Şimdi, şimdi en sevdiğim yere geçiyoruz. Ne güzel. Sahil kenarı anlattığım gibi size burada. Ya evet arkadaşlar. Şimdi gün batımına doğru veda edelim mi? Ee, sizi çok çok seviyorum. İnşallah çok keyif almışsınız. Evet tamam. Şey ne, İnşallah çok keyif almışsınızdır. Sizi seviyorum. Like'a basın ve aşağıdaki abone tuşuna basın kedicikler. Ne yapıyorsunuz? Yamyamlar. Görüşürüz.